Ve beklediğimiz an geldi. Başkan kariyerimizin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu kanalımızın hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Ligde az bir maç kaldı. Ya ikinci olarak çıkacağız ya da playoff'lardan mı? Göreceğiz bu bölüm her şey neler olacak. Pazar günleri atmaya çalışıyordum ama yine pazar günü açamadım. Atamadım pardon, açamadım ne ya. Pazar günü saat 6'da kalktım, sabah yayın yaptım, 34 dakikalık sorun çıktı, kapattım. 8'de 6,5 saatlik bir canlı yayın yaptım Arif Doğan Game'de. Assassin's Creed Valhalla'yı bitirmeye çalışıyorum çünkü ayın 20'sinde, bu ayın 20'sinde Assassin's Creed Shadow çıkıyor. Bitmiyor, ağzını kırdım oyunu. Bitmiyor şu Valhalla. 6,5 saatlik yayının sonunda biraz uyudum. Öğlen gibi 2-3 gibiydi. Akşama kadar uyudum. İftardan sonra bir daha açtım. 3,5 saat daha. Sonuna yaklaştım ama daha bir 20 saati var gibi duruyor oyunun. %100 bitirmeye çalışsan oyunun 150 saat istiyormuş. Ben 80 saat oynadım oyunda. Hadi bakalım. Şimdi çok konuştuk ve bölüme başlayalım hızlı bir şekilde. Sesler fazla mı bilmiyorum. Bazen az geliyor, bazen fazla geliyor. Hadi bakalım. Şimdi şunları şu şekilde ilerleyelim. Hadi bakalım. Meşazlara uyuz oluyorum. Gösterme var. Teşekkürler dostum. Devam. Ankaragücü maçında bakalım ne olacak. Şöyle güç dengesine baktığım zaman 68-71. Takım seçimi diyorum. Ben seçeceğim. Taktik diyorum. Sonrasında ben galiba dengeli oynuyordum. Buradan dengeli oynuyordum. Paslı oyun dengeli oynuyordum. Ve bu şekilde takımı gönderiyordum. Ama tabii takım seçimi yaparak gönderelim ki güçlü oyuncularımız sahada olsun. Hadi bakalım maçı simüle ediyoruz. Ve 3-1 kazanıyoruz. Çok güzel bir galibiyet elde ediyoruz. Bakalım ne olacak. 15 şut çekmişiz ha. Hadi bakalım. Ana sayfa diyelim. Burada gördüğünüz üzere lig puan durumuna bakmadan edemeyeceğim. Hala 67-67. Kasımpaşa lider miydi Kasımpaşa bilmiyorum ama maç eksiğimiz yok. Fazlamız var. Neyse bakalım neler olacak. Şimdi Ankaragücü maçından sonra Kocaeli iyi bir galibiyet elde etti diyor. Bir sonraki maçımız Çorum deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Çorum deplasmanında neler olacak? 71-66. Yine takımı ben seçeceğim. Taktik diyoruz. Bir yandan şarjdayım. Takım seçimi yaptık ve böylelikle maça doğru gidelim. Maçı simüle ediyoruz. Oyundan memnun musun gibi sorular geliyor. Evet diyerekten 2-0 kaybediyoruz. Bu beklemediğim bir sonuçtu açıkçası. Çorum karşısında 2-0 mağlup olmamız beklediğim bir sonuç değildi. Hiç iyi olmadı yani. 66 bir takım da yenin artık ya, ağzını kıracağım ama yani. Çorum neredeydi? Çorum ligde kaçıncı? Bana bir söyler misin? Çorum nerede? 7. sırada yani. Playoff'larda sıkıntı yani. İşimiz hayranlar ayrılıştan mutsuz. Bu nasıl bir çeviri ya? Takımın bir antrenman kampı basalım. Yani iyi gelir diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak milli aradan dönünce bir antrenman kampı yapsınlar. İzin gününde antrenman kampına götürmek de biraz garip oldu ama haftaya çok fazla izin günleri olacak. Ama bu da antrenman kampı tabii 3 maç sonra olacak. Bu iyi olmadı işte.
Bu arada bizim teknik direktör gitmiş, hiç farkında değilim açıkçası. Ne ara gitti bilmiyorum. Bu video kaydında varsa o kısmı bakarız. Ekrana getiririz de ben de nereye gideceğimi anlayamadım. Kafam karıştı. Şu anda gördüğünüz gibi bekçi var takımda. Niye gitti ben de anlamadım. Neyse. İleri diyelim. Adana maçında bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Mevcut takımlar diyor. Teknik direktör getirsek miydi? Giden gidiyor. Teknik direktörsüz bu takım olur mu bilmiyorum açıkçası. Olmaz bence ya. Bir teknik direktör bulalım. Yeni bir menajerle anlaşıyoruz. Gördüğünüz gibi 11 milyona okey dedi. 2 yıllık. 3 yıl istiyordu ama 2 yıla düşürdüm. Biraz daha da düşürdüm. Biraz daha düşürebilirdim. Umarım takımı 4-2-3-1 şeklinde şey yapar. Çünkü bulduğum en şey buydu. Eylem diyelim. Personel üyesini geliştirelim ve geliştirdikten sonra bakalım ne kadar yükselecek. Şimdi bu adam benim dediğim şekilde karşı ne? Yeni menajer kararlaştı. Ne ara gitti bu adam ben de anlamış değilim. Bakalım bir sonraki maçta neler olacak. <laughs> Aha, yapma. Adana maçına geldik. Bakın Adana maçında ne olacak? Takım seçiminden taktiğe bir bakmak istiyorum. Sakin sakin oynuyor. Niye dengeli oynamıyorsun ki? Şu anlık bu adamın karışmayacağım. Takımı gönder diyorum. Maçı simüle diyeyim. Bana demişlerdi zaten yorumlarda abi oynatırsan gider falan demişlerdi. Dediği gibi de oldu galiba, gitti. Adana karşısında 3-0 kazanıyoruz. Güzel bir galibiyet oldu. Belki de biz bekçiyle çıktığımız için deminki maçta mağlubiyetle ayrıldık Çorum karşısında. Yani benim dediğim taktiği kullandığı sürece hoca gitme, yani ben karışmam yani 4-2-3-1'de oynasın, sıkıntı değil. Hadi bakalım, şu anda bir mağlubiyet bizi ya da aynı mağlubiyet bizim taklaya getirmiş olabilir. Ligde son maç 3 maç kaldı. Ve son 3 maçta Osmanlı, Keçiören ve Eyüp'le oynayacağız. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Yapma!
<laughs>
Kocaeli Spor iyi bir galibiyet elde etti diyor. Yapma kızım.
Dur tutacağım.
Yapma. Evet. Ticari menajerden bir mesaj geldi. Onaylıyorum. Yanımda kızım da var. Ondan dolayı geliyor. Boynumda bir ben var. Beni oynayıp duruyor. Hadi bakalım. Devam. Rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Rahatsız ediyor etmiyor gibisinden. Şimdi takımı tamam. Oyunu başlat diyoruz. Ve maçı simüle et diyoruz. 3-0 kazanıyoruz. Hadi bakalım devam et diyelim. Ve şöyle şut olarak biraz şeyde. Ben karışmadan galibiyet almaya devam ediyoruz.
Hayır. Tavşana pış pış.
Hadi bakalım. Keçiören Gücü maçına geldik. Bakalım ne olacak. Taktik aynı şekilde ayarlı. Oyunu başlat, maçı simüle et diyoruz. Keçiören Gücü karşısında mağlubiyet oluyoruz. Yani yok hacı yok. Bizim bu takımdan bir cacık olmaz. Geç ya. Bir sonraki maçta ne olacak? Onayla menajerle görüşüyor.
Aşağı.
Neyi görüşeceğiz hacı? Neyi?
Daha kısa. Çok çok. Yak yak. Hem de sus. Ben yaparım baba.
Ben konuşacağım, sen susacaksın, tamam mı? Yani son maçı kazansak belki de Altay'a geçip ikinci olarak bir üst lige çıkma şansımız vardı. Bodrum kimidi ikinci sıradaki takım? Altay değildi diye biliyorum ama herkes bizim üstümüze geçiyor. Biz orada hala üçüncülüğü korumaya devam ediyoruz.
Ben konuşacağım, sen konuş.
Hayır, sen susacaksın, ben konuşacağım.
Sen konuşma, ben konuşurum.
Yok, sen konuşmayacaksın, ben konuşacağım.
Sen konuşma, ben konuşurum.
Eyüpspor maçına geldik. Ligdeki son maç. Bakalım neler olacak. Şimdi takım seçimi yapmaya gerek yok. Takım oyunu başlat diyoruz ve maçı simüle et diyoruz. Ve 3-1 son maçı kazanıyoruz. Bakalım bu galibiyet bize yetti mi? Hep beraber biraz sonra göreceğiz. Devam et diyoruz ve ana sayfaya dönüyoruz. Puan durumuna baktığım zaman 3. bitiriyoruz tabii ki. Gördüğünüz üzere yani bir beraberlik ya, bir beraberlik olsa şu anda bir üst lige çıktık ya. Yani bakın şurada arka arkaya Çorum'a yenilmişiz. Ankara Gücü'nü yenilmişiz. Kasımpaşa yenilmiş. Tam Kasımpaşa Çorum'a yenildin. Arada bir puan ya. Bir puan. Sonrasında Çorum'a yine yenilmişiz burada. Keçiören Gücü. Neyse. Playoff'larda bakalım ne olacak. Biz rakibimizi bekleyeceğiz. Kasımpaşa lig unvanını kazandı diyor.
Diyorum.
Trabzonspor lig unvanını kazanmış. Bir bakalım bir. Trabzonspor Süper Lig şampiyonu olmuş. Beşiktaş, Galatasaray, Başakşehir, Fenerbahçe. Enteresan bir lig olmuş. Konya, Kayseri, Ümraniye ligden düşüyor. Enteresan. TV ücreti olarak 1 milyonluk bir gelir almışız. Devam. Rakibimiz Çorum olmuş. Yani Çorum'u hiçbir zaman yenememiştik. Bakalım ne olacak. Çorum karşısında oyunu başlatıyoruz ve maçı direkt simüle edeceğim. Çünkü bir yandan da kızım olduğu için maçı izleme şansım yok. Tabii bu arada tek Çorum'la bitmiyor. Benim bildiğim 3. biten adam direkt final oynar. Ama maalesef ki direkt final oynamıyoruz. Hadi bakalım maçı simüle ediyoruz. Gördüğünüz üzere Çorum'u yeniyoruz ilk maçta. Bakalım rövanşta ne olacak? Tek maç olsa güzel oldu ama Bodrum'la oynayacağız. Tek maçmış galiba. Tek maçsa güzel ama Bodrum karşısında ne olacak? Hadi bakalım. Galatasaray Türk İş Kupu kazanmış. Geldik Bodrum Spor maçına. Bakalım Bodrum karşısında neler olacak? Güç dengelerimiz aynı. Gel buraya. Geldim. Ver parmağını. Kızımın şansına oyunu başlatıyoruz. Bakalım. Maçı simüle diyoruz. Dur şunu da dokun. Dokun şuna da. Bastık. Hadi bakalım. Şansına 3-1 kazanıyoruz. Oley! Sevin hadi. Oley! Neyse sesin, hiç sessiz seviniyorsun sen de. Hadi bakalım. Bir üst lige çıkıyoruz galiba.
Ben de bakacağım.
Bak kızım senin sayende üst lige çıkıyoruz. Bak senin uğrun. Sen dokundun ve 3-1 Bodrum'u yenerek bir üst lige çıkıyoruz. Ve ana sayfaya dönelim. Hadi bakalım. Süper Lig'deyiz. Bakalım Süper Lig'de neler olacak.
Bu.
Kocaelispor iyi bir galibiyet elde etti diyor. Onayla diyoruz. Umarım başka maç kalmamıştır. Ve Süper Lig. Hadi bakalım. Şimdi Amanda'nın olmuş. Bir yıl kontratını uzatalım. Artık teknik menajere karışmayacağım. Neden? Çünkü 4-2-3-1 oynayacak. Personel bak. O gelişmiş. Amanda'ymış bizim teknik direktör. Amanda'ya bir tane personel üyesini geliştir diyebiliyor muyuz? Geliştirebiliyoruz. Genç mi bu adam ya? Bu adamı iyi geliştiriyoruz abi. Bir yıl kontratını uzattık. 3 yıl oldu şimdi. Maaşı artmadı galiba. Aynen maaş artmadık. Çünkü maaşı arttıra basmadık. 4-2. Ha, dengeli dengeli pastaymış. Tamam ya, ben bu adama güveniyorum ya. 57 yaşında. Şimdi iyi bir teknik direktör olacak bir üst lige çıkınca. Tek sıkıntımız personelde Tejada var. Tejada'nın kontratı ne zaman bitiyor bilmiyorum. 2028'de bitiyormuş. Biter bitmez yerine hemen genç bir adam bulmam lazım. Asistan menajeri olarak. Bu adamı da geliştirebiliyor muyum?
O geliştirebiliyorum. Geliş bakalım sen de. Hadi bakalım. Bu arada bir tek şeyi de geliştirelim. Şu adamı geliştirebiliyorsak.
Ben sen.
Person geliştir. Aa, emekli olacağımızsın. Bu iyi olmadı. Üstelik de yayın geliri de aldık yine.
Dıp dıp dıp.
Lig 3 falan diyor. Neyse. Ya 3. bitirdiğimiz için yayın geliri aldık galiba. Neyse devam.
Oley.
Yapma, boynumdaki beni, oradaki ben diye bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Ağır şiddet altındayım. Yapma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şöyle oyunumuzu da kaydedelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bu arada kızım için maşallah yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.